Hayatımda yediğim en lezzetli hamburger tarifi öyle lezzetli, öyle kolay ki hemen sizinle tarifini de paylaşmak istedim. Hamburger köftesi hazırlamakla uğraşmak yok. Kıymalı, karamelize soğanlı, enfes mi enfes bir kolay burger tarifi hazırlıyoruz. Sen de mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve bu güzel tarifler için mutlaka kanalıma abone ol. İlk olarak hamburgerin karamelize soğanını hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için birkaç kaşık ayçiçek yağını tavanın içerisine aldıktan sonra doğramış olduğum iki büyük boy soğanı ekliyorum ve bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave edip güzelce karıştırıp yüksek ateşte soğanı pişmeye bırakıyorum. Ara ara mutlaka karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi soğanlar yumuşamaya başladı. Tekrar kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum. Artık suyunu çektikten sonra karamelize kıvamına hızlıca gelmeye başlayacak. Gördüğünüz gibi bir kısmı karamelize olmuş bile. Sık sık karıştırarak orta yüksek ateş arasında soğanı güzelce istediğimiz karamelize kıvamına gelinceye kadar pişiriyoruz. Ve böylesine nefis bir karamelize soğan hazırlamış oluyoruz hamburgerler için. Şimdi sıra geldi hamburgerin kıymasını hazırlamaya. Dediğim gibi kıymadan bir hamburger tarifi hazırlıyoruz. Bunun için iki yemek kaşığı zeytinyağını yanmaz yapışmaz tavanın içerisine aldıktan sonra yarım kilo kıymayı da ekliyorum ve kıymada topak kalmayacak şekilde ezerek hazırlıyorum. Kıymayı güzelce hazırladıktan sonra şimdi içerisine bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı karabiber ilave edip baharatlarını da güzelce karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp kıyma kendi suyunu salıp sonrasında suyunu tamamen çekinceye kadar güzelce pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi kıyma suyunu tamamen çekti. Artık istediğim kıvama geldi. Şimdi sıra geldi lezzetlendirme aşamasına. Bunun için içerisine bir çay kaşığı soğan tozu, bir çay kaşığı sarımsak tozu ekliyorum. Bir çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ekledim ve son olarak gerçekten inanılmaz bir lezzet katan son dokunuşu yapıyorum. Bir yemek kaşığı barbekü sos ekliyorum. Eklemiş olduğum bu barbekü sos kıymaya bu dışarıda yediğimiz steakhouse hamburger lezzetini katıyor. Kesinlikle eklemelisiniz. O kadar mı fark yaratır? Gerçekten aşırı lezzetli bir kıyma hazırlamış oluyoruz. Mutlaka barbekü sosunu ekleyerek hazırlıyoruz bu kıymayı. Şimdi sıra geldi hamburger sosunu hazırlamaya. Ee, bu aslında tamamen damak zevkinize bağlı bir sos. Ben kendi yaptığımın hemen ölçülerini vermek istiyorum. Mayonez, acılı mayonez, hamburger sosu ve hardal kullandım. Ee, detaylı malzeme listesini açıklamanın altında bulabilirsiniz. Oraya ekleyeceğim. Son olarak böyle ince kıyılmış kornişon turşuyu da ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Biraz daha akışkan kıvamlı olmasını istediğim için sonradan bir yemek kaşığı da turşu suyu ilave ettim. Onu göstermeyi unutmuşum. Şimdi sıra geldi bu tüm güzel malzemeleri birbiriyle birleştirmeye. Hamburger ekmeklerini hemen fırın kabına yerleştirdim. Üzerine hazırlamış olduğum hamburger sosunu paylaştırıyorum ve ekmeklerin her yerine güzelce hamburger sosunu yayarak hazırlıyorum.
Eğer hazırlamış olduğum bu kolay hamburger tarifini buraya kadar izlediyseniz yorumlara beni nerelerden izlediğinizi yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım yeni tariflerin hiçbirini kaçırmamış olursunuz. Hamburger sosunu sürdükten sonra şimdi birer dilim kaşar peyniri ekliyorum ekmeklerin üzerine. Ve ardından hazırlamış olduğumuz bu nefis bol baharatlı kıymayı ekmeklerin hepsine paylaştırıyorum. Hamburger köftesiyle tek tek uğraşmaya gerçekten hiç gerek yok. Kıymadan hamburger o kadar lezzetli oldu ki ben aslında denemek için hazırladım bu tarifi ama benim beklentimin o kadar üstüne çıktı ki bu zamana kadar yediğim çok açık ve yürekten söylüyorum en lezzetli hamburger oldu. Şimdi kıymaların üzerine hazırlamış olduğumuz karamelize soğanı ekliyoruz. Bu arada hazırladığım tüm malzemelerin tamamını kullandım. Yani siz de hiçbirini artırmayın. Mutlaka tamamını ekmeklere paylaştırın. Karamelize soğanın üzerinden de şöyle birazcık yine kaşar peyniri rendesi ekliyorum. Bu kaşar peyniri hem kıymayı tutacak, dağılmasını önleyecek hem de güzel bir lezzet ekleyecek. Hamburger ekmeklerini şimdi güzelce kapatıyorum ve hafifçe bastırıyorum. Tekrar şöyle üzerlerinden hafifçe bastırıyorum. Tüm malzemeler birbiriyle güzelce bütünleşsin diye. Ve son olarak fırına göndermeden önce şöyle iki yemek kaşığı ayçiçek yağıyla bir buçuk çay kaşığı kırmızı tatlı toz biberi karıştırdım. Renk vermesi için onu da güzelce hamburger ekmeklerinin üzerine fırça yardımıyla sürüyorum. Hazırlamış olduğumuz bu nefis hamburgeri önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırına gönderiyoruz ve sadece kaşar peyniri eriyinceye kadar fırında tutuyoruz. Özellikle o dilim olan kaşar peyniri eridikten sonra fırından çıkarabilirsiniz. Hamburgerleri fırından aldım. İlk sıcağı çıktı. Hemen şöyle yakından da göstermek istiyorum. Karamelize soğanlı, bol peynirli öyle lezzetli bir ev yapımı hamburger tarifi oldu ki yerken parmaklarınızı bile yiyeceksiniz. Eğer soğanlı hamburger tarifi arıyorsanız, kolay bir hamburger tarifi yapmak istiyorsanız evde hazırlayabileceğiniz en kolay hamburger tarifi bu oldu. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.